Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arı oyununu oynuyoruz yine. Yani ben buraya kadar geçtim. Yani aslında buraya kadar geçmedim. Şuradaydık. Buradaydık. Geçiyorduk. Ben hatta video çektim. Ama bu sefer de sesi kaydetmediği için böyle kaldı yani. Buraya geçtik bu arada, onu da söyleyeyim. Şu taktikle ilerliyoruz. Yani size gösterebilmek için ben o taktikle ilerliyorum aslında yani. Bu arada 3 tane de efsane arımız var. Video dışı kasarken açtığımda çıktı. Efsaneli yumurta gelmişti. Şurası. Şu an şuradayız. Yani bayağı pahalı bir yer. Bu arada şuradan biraz upgrade de yaptım. Şurayı yaptım, şurayı yaptım, burayı yaptım. Onlar oranın upgrade'ini yaptım. Yani bu. Burası uzaylı bir yer. Yani ay. Man Learning mi ne yazıyor? Aylı bir şey olduğu kesin. Yani bal arılarımız hadi çalışın. Bir sonraki World'e geçe. Yani bu videoda her türlü bir sonraki World'e geçeceğiz. Az kalsın açıyordum şu yumurtayı. Zaten o kadar da pahalı bir şey değilmiş. Bir sonraki dünyanın ne olduğunu da size hemen göstereyim. Şurada şurası Toy Room diye bir yer. Yani. Burada çiçekler biraz değişik, ortaları parıldıyor. Şu yumurta standını açacağız. Büyük ihtimalle yumurta da o yumurta standından o kadar pahalı olmuyor yani. Tahminim 356 bin falan olur yumurta. Yumurtayı açıyorsunuz, portal açılıyor yani, biraz saçma bir mantık, evet. Yani şu an bu arada kafamızda kral tacının olmasının sebebi liderlikte birinci olmamız. Yani şurada göstereyim. Yani diğerlerinden daha iyiyiz. Bir tane 5. World'de olan kişi var. O da yanda. Adam öyle açıyor, o yüzden geçemedi herhalde. Öyle kasarak bitmiyor çünkü yani. Bayağı oynamanız gerekiyor. Ama illa oynamanız gerekmiyor yani, AFK bıraksanız arılarınız var. Onlar kasar. Şimdi şu standını bir açalım. 368 binmiş. Ben kaç demiştim? 350'lerde bir şey demiştim ya. Ben tutturamadım.
Tutturamadık ya. Neyse ben o arı şu portal standının parasını kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, portalı açacak parayı kastım. Ya şöyle kayda başlayınca niye sürekli şöyle oluyor? Neyse açalım şu yumurtayı. Ve bir sonraki world hayırlı uğurlu olsun Toyrum. Evet geldik. Şimdi buralarda da yerler var yine. Yerler mavi. Biraz değişik bir seçim. Şeyler ne kadar veriyor? Ya arılarım. Dikkatli ol. Biraz sakin. Common egg çıktı. Daha yeni geldik. Sakin, ne common egg ya? Common egg'leri artık almıyorum bu arada. Gereksiz yani çünkü common egg'ler. Buradaki direkt küçükler bile 800 veriyor. Büyükleri kaç verir? Yani onu düşünemiyorum. Umarım Surprise Egg falan da çıkar. Hadi Surprise Egg. Biraz yavaş bölgeleri açıyor. Ya Surprise Egg lafımın üstüne geldi ya. Wow, 26.000 bal. İyi. Kötü diyemeyeceğim. Şuradaki 1K verir mi? 1K'dan fazla verdi ya. Çok iyi harita yalnız he. Güzel harita da yerlerin mavi olması biraz değişik ve yine Surprise Egg çıktı. Daha yeni başladık. Daha bismillah Surprise Egg çıkıp duruyor ve o kadar biz çiçek poleni ne ara kastık ya? Ne oluyor şu an? Az önce 100 bin polenimiz vardı. O ne ara kasmışız? O ne oldu ya? O nasıl oldu? Şaşırdım. Common egg'leri almıyorum. Evet, burada yani süsler falan da var. Şöyle top var. Şunun adı neydi onu bilmiyorum. Bunlar var yani. Şu bu arada çiçekler ne kadar geliyor? 1K yine. Çok iyi bu arada. Polen veriyor burası. Yani yine şu taktikle gidebilirim ama o taktiği bu arada ben size göstermek için yapıyorum. Yani yoksa videoda gösteremeyiz. Buranın hepsini açmak oho çok uzun sürer. Bu arada para bitti. Para bitti diyorum ya. Polen yok, bal bitti. Heh. Şöyle devam edelim açmaya şuraları. Bu oyun 32 world olduğu için yani o taktiği yapmalıyım. Yoksa 32 world cidden, hatta göstereyim size. Şurada şöyle aşağı inelim. 31 world'muş. Gold mine diye bir yer, yani altın madenine ne mi geliyor anlamı? Mine neydi ya? Onu bilmiyorum ama yine onun gibi bir şeye geliyor yani.
Buranın zeminin mavi olması biraz kötü gözüküyor ya. Yani ten renginde yapsalar daha mantıklı olurdu bak. Bu kılıma dokundu. Çok gıcık oldum buna. Niye yani mavi? Niye ten rengi değil? Mavi çok cıvık durmuş. Ha, bu arada siz de bu sırada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yani şu an en son baktığımda 260 abonedik. 300'e son 40 abone kaldı. Lütfen abone olun. Tabii bu videonun izlenip izlenmeyeceğinden de pek emin değilim. Zaten videolar o kadar izlenmiyor. Ama umarım tutar ya. Burada dörtlü zeka küpü çıktı. Böyle üst üste koymuşlar zeka küpü. Burası biraz bebeklere bir yer göre bebeklere göre bir yer. Bebekler onları nasıl çözmüş ya 4 tane. Bir de üst üste koymuşlar yani. Garip bir görüntü. Ama buradaki en iyi dekorasyon şeyi de o bence. Bak burada ördek bile var ya. Çok değişik. Arı olarak oynuyoruz yani, arı oyunu bu. Güzel bir oyun mu? Evet. Yani boş zamanda işiniz yoksa AFK bırakın gidin. Bir saate rahat olur. Bu arada şurada 2 tane üst üste ayıcık çıktı ya. Ne alaka? Biraz şans. Süs çıktı. Burada top var. Bunun üstüne zıplarsak patlar mı? Patlamadı. Zaten şaka olsun diye yaptım onu da. Yani şu an birinciyiz. Kafamızda taç var. Vay, sanatsal bir çalışma var şurada. Orada sanatsal çalışma mı yapıyor? Niye iki yere böldün? Kavşak gibi. Kavşak gibi mi olmuş o ne? O biraz değişik bir sanat eseri olmuş. Orada niye Surprise Egg çıkmıyor? İlk başta çıkmıştı. Hadi Surprise Egg'e devam. Dedim lafımın üstüne geldi ya. Lafımın üstüne geldi. Geldi vallahi Surprise Egg he. Şöyle. Hemen alalım o Surprise Egg'i. Umarım iyi bir şey çıkar. Umarım iyi bir şey çıkar. Hadi. İyi bir şey ver lütfen. 130k polen. 130k polen bizi kazıklıyor bu arada bura. Bu arada videomuzun bitmesine daha az kaldı. Onu da söyle de bulunayım. 128k var. Yani video bitecek. Video bitmeden şu sırayı tamamlarım ama rahat olun. Hızlı olursam yaparım.
Evet. Yapıyoruz. Şuraları açalım biraz daha. Ayıcık efkarlanmış uzaklara bakıyor. Yani böyle. Şu iki yeri de açıp videoyu bitireceğim. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.